Merhabalar dostlarım. Ben Mertcan. Ee, yanımda Uzay var. Merhaba de Uzay.
Selam.
Bugün bir dolandırıcı hakkında konuşacağız. Uzay, senden dinleyelim bu konuyu kardeşim. Sana neler dedi? Zaten videoda kanıtı da var. Birazdan o videoya geçiş yapacağız. O videoda zaten her şey belli. Adam kendisi şey yapıyor. Böyle zorladıkça kendisi şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Sinirden konuşamıyorum artık. Her neyse, Uzay sendeyiz.
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bunlar hani bir çete, yani, yani tek kişi yapmıyor bunu belli ki. Ee, önce Alparslan diye bir kişi server'a girdi. Oynadığım bir A V P Lego server'ı. Oynuyorum ve server'a girdi. İşte ben ucuzdan item satıyorum gibi vesaire şeyler söyledi. Ben de girdim baktım. Çok inandırıcı değildi açıkçası. Hani bir bin yedi yüz liralık itemi bin üç yüze falan satıyorlardı. Ben dedim ki işte bu itemler hani envanteri de gizliydi. Ben onu eklememe rağmen envanterini göremedim. Dedim ki sen bu itemleri nereden buluyorsun? Niye insanları kandırıyorsun? İşte adını kötüye falan çıktığını söyledim. Tabii salladım, öyle bir şey yok. İlk defa duyuyorum ismini. Bana Süleyman diye bir e, kişinin işte Steam linkini verdi ve bunlar kesinlikle arkadaş, birbirleri konuşuyor. Ben bundan eminim. E, bunlar işte yani nasıl diyeyim, e, Süleyman'la konuşmaya başladım. Süleyman'ın da işte hani fazla itemi yoktu ama belliydi, hani yüz yetmiş iki level şey var mesela, nasıl diyeyim, elli sayfa artı rap'i vardı. Dedim ki aha işte bu benim itemlerimi katlar. Ben işte item katlamaya şey yapıyorum. İtem değil aslında param. Dedim ki önce küçük meblağlar denedim. E, baktım hep yani kendini e, nasıl diyeyim, onun enna, inan hesabına atacağım. O katlayıp güya bana parayı geri verecek. Buydu olay. Tabii ben bunu anladım. Beni şey yapacak. Anladım dedim, işte biraz çaktım. Sonra işte mesela Mertcan'a mesaj attım. Dedim ki böyle böyle bir şey var. Gerçek mi falan diye. Ondan sonrasında olaylar gelişti. Biraz zorladık. İtiraf ettiler zaten.
Aynen öyle. İtiraf ettiler, şu an sözünü kestim.
Yok, sorun yok.
Ee, bu şahıslar zaten en sonunda da ben bunları siber suçlara verdim. Yani siber suçlara gönderdim. Zaten ne olur orasını bilmem. Adresini bulurlar artık. Siz de dostlarım böylelerine prim vermeyin. Nasıl diyeyim size? Bunu alta atacağım. İkisinin de Steam U R L'sini alta koyacağım. Siz bunları dolandırıcılıktan, e, rapor edersiniz Steam'e. Ekleyip de siz de orası. Karışmıyorum ben ona. İstediğinizi yapabilirsiniz bu adama. Artık çocukların e, itemlarını yani paralarını dolandırmak en büyük suçtur. Çünkü umut veriyorsun değil mi?
Yani.
Konuşamıyorum sinirden. Neyse işte videoya geçelim arkadaşlar. Bir dakika bir dakika, Steam'den arıyorum arkadaşımızı. Dolandırıcı olan arkadaşımızı. Acaba kaç yaşında?
Bir şu linke gelsen attım linke lütfen.
Bir dakika bir dakika. Acaba aramamızı, aramamıza ay, cevap vermedi, kapatıldı. Aa, dur. <clears throat> Konuş bakalım. Süleyman konuş bakalım. Hayır sen konuşacaksın. Sizin yaptığınız mikrofon yok. Üçüncü neyse. Ya kardeşim beni dolandırmak değil de çocukların günahına giriyorsunuz bak. Abartma değil. Hırsızlık lan yaptığın. Kimin girdim ben diyor. Az önce Uzay kardeşim bak şey e, <clears throat> Uzay kardeşimin dolandıracaktın yedi yüz liralık itemını.
Tabii.
Benim de yüz dolarlık item'ımı alacaktın. Kime ne yaptım diyorsun hala. Oğlum yaptığın dolandırıcılık işte. Diyorum takas ettiğin kişilerle <clears throat> hani şu takas yerindeki şeyler var ya, onların resimlerini çek at diyorum. Ya da bir yerden bana ulaştır diyorum. Halen takla atıyorsun. Oğlum taklacı kuşa döndün lan. Kesin yaşın küçüktür falan, mikrofonu o yüzden açmıyorsundur. Çünkü bunlar bahane değil. Hadi yaşın küçük diye değil. Kardeşim. Heh. Dolandırmayacaktın.
Ekran paylaş.
O da niye ekledi biliyor musun? O da niye ekledi?
Ekran paylaş.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi videoda küfür etmek istemiyorum. Böyle dolandırıcı orospu çocukları. A- adamın yedi yüz lirasını gasp edecekti. Aa, Uzay.
Hı hı. Aynen öyle.
yedi yüz lirasını gasp edecekti. Hadi on lira, yirmi lira, otuz lira. Onlar ayrı da yedi yüz lira ne amına koyayım? Bir asgari şey lan. Zorladınız demiyorum bak. Sadece dediğiniz şey. Hani şöyle yapabilirsiniz. Renkleri biliyorsun zaten. Değil mi? Ya da Crash'ta ne zaman batacağını batmayacağını biliyorsun. Değil mi? Bilmiyorsun değil mi? Niye biliyorum dedin ilk önce?
Abi bir dur, bir yalan da buradan çıktı. Bana kardeş deyip durma. Yaşın küçük biliyorum. Her neyse. <clears throat> Bak. Alparslan'la da konuşacağım şimdi. Ona da arama yapacağım. Steam araması. Hissederek diyorsun. Oğlum ben bu işleri yapıyorum zaten. Crash, Crash'ı benden iyi mi bileceksin? Ya da ruleti. Benim asıl hesabımda bir sürü bıçak falan var. Hadi hediye edeyim size. Ama milleti dolandırmayın bak. Çocukların günahına girmeyin. Küçücük çocukları dolandırıyormuşsunuz bak, uzay dedi. Küçücük çocukları serverdan buluyormuşsunuz, dolandırıyormuşsunuz. Açıkla. Bana açıkla. Yoksa çok kötü olacak bu işin sonu. Ya hesaplarınız ban-, ilk hesaplarınızı banlatacağım spamdan. Sonra da
Dur sakin ol.
mahkemeye falan vereceğim sizi.
Sakin ol sakin ol. Dur, bakın ne diyecek.
Yaparım yani. Kaç kişiye yaptım hatta. Gel göstereyim, kanıtlayayım. <clears throat> Dinliyorum. Nasıl Yusuf Yusuf etti lan?
Ya bu çocuk yani en fazla on dört yaşı.
Çocuk oğlum kardeş mardeş diyor.
En fazla.
Aynen aynen. Şu an videoda olduğundan farkından bilmiyorum ama açıklasın. Hepiniz görün. Yani Süleyman hatta, durun bakalım girebilir. Heh, burada. Yanında Alparslan. Söyleyemiyorum Allah'ım yarabbim. Bak bir de burada trip atmış. Sizi mi bekleyeceğim? Envanterine giriyoruz arkadaşlar. Aa, Alparslan adlı kullanıcının envanteri şu an gizlidir. Neden acaba? Peki bir şey soracağım. Bu on liralık bir skin değil mi? Bunlar zaten o kadar fazla pahalı bir şey değil. Hani mesela katlıyorsunuz değil mi? Heh, bak Alparslan başlar. Kardeşim bak. Sadece bir kere diyorsun, takas yaptığın kişilerin resmini çekip atmıyorsun. Takas geçmişini bana bir yerden ulaştırmıyorsun. Bana takas geçmişini at, tamam mı? Ya da Skype kur. Sadece ekran paylaşımı yap, bana yeter. Hadi. Ben bekliyorum şu an. Seni bekliyorum.
Mikrofon kapat. Tamam. Bak bir de dolandıracaktım diyor bu yani bu bir şeydir anladın mı? Bu oku yani.
Biliyorum oğlum, biliyorum.
Bu tamamen bunu Steam'e ticket atarsak bitti bunun hesabı gitti. Ve ben bunu yapacağım da bitti yani bu çocuk.
Direkt şöyle yapalım ya. Bir dakika.
Ya kıvırıyor abi, böyle bir şey yok yani. Ben ciddi ciddi az önce bütün paramı bunlara verecektim bir de.
Aynen öyle.
Ay. Evet.